Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. İyi pizza güzel pizzaya yeni bir ek paket geldi. Daha doğrusu yeni bir güncelleme tarzında bir bölüm 4 diye bir şey gördüm ve hemen baktım. Üzülerek bildiriyoruz ki bugün pizza dünyasından hiçbir haberimiz yok diyor. Yalan söylüyor. Ben size söylüyorum, yeni bir şey geldi. Güncelleme geldi. O yüzden ekstra bahşiş alacağım bir de. Sıkı çalışmana ve bahçe işlerindeki yeteneğine şahit oldum ama veda etme zamanı geldi. Bu cüce dekor her zaman burada kalacak ama şimdi seni özleyeceğim. Yalan söylüyorum, hiç özlemeyeceğim şu anda. Bakalım ne diyeceksin, yeni bir şeyler denemeye geldim. Bir pestolu, hamsili ve ananaslı pizza. Tabii ki hemen şunlara bir bakalım. Bir güncellememize bakalım. Bir de ayrıyetten şimdi ben şey de yapıyorum artık. Kurye siparişi de veriyoruz biliyorsunuz ki ve bu durumları çok karıştırabiliyor. Ama bir tanesini alacağım. 3 tane jambonlu pizza var. Bunları hazırlanıyor olarak yapalım. Yaklaşık 2,5 saat sonra bunlar siparişe çıkacak. Hemen bunlara bakıyoruz. Bir tane görev puanı aldık ve bir de başarımcılar almışım. Başarımcı ne bilmiyorum. <laughs> Hemen neli istediğini hatırlamıyorum. Bakacağız şimdi. Pestolu, hamsili, ananaslı. Pestolu ve pizzalı. Arkadaşlar bir tane şey gördüm bu arada, resim gördüm. Bu resimde şöyle bir şey diyordu. Artık pankart açmışlar. Pizzayı işte ananaslı yemekten artık vazgeçin diye. Hamsili ananaslı, hamsi, ananas, pesto dedik. Yani gerçekten anlamıyorum. Hiç denedim mi hatırlamıyorum da bilmiyorum. Yani bu konu hakkındaki düşüncelerimi bile unuttum artık. Bu oyun bana pizza hakkında bütün bildiklerimi <laughs> gerçekten sanki unutturmaya başlamış gibi hissediyorum. Ve otoytu, ay bir dakika, ben şeyleri yapmaya başlayayım. Jambonlu 3 tane pizza siparişimiz var. 2 peynirsiz zeytinli ve sucuklu pizza. Peynirsiz zeytinli ve sucuklu. Hepsine pesto sos, tamam. Her pizzada 2 dilim çok pişti. Ne kadar şey istiyorsun? Peynirsiz zeytinli ve sucuklu pizza istiyor arkadaşımız. O zaman bu arkadaşımıza peynirsiz ve sucuklu zeytinli değil mi? Tamam, ben yine de kontrol ediyorum. Sucuklu ve zeytinli pizza. Şimdi bir şey daha var. O da ne? O da Zazum uygulamasına bakıyordum. 3 tane jambonlu şey istiyordu. Pizza istiyordu. Buradan şimdi tarife geliyorum. Direkt jambonlusu varsa ben ne olur ne olmaz bakacağım. Yo ha var, tamam. Normal klasik. O zaman şimdi bunlar zaten çok pişecek. Tamam mı? Jambonu koydum. Şimdi bunları çok pişmiş istiyordu. Bunlar pişmeye girsinler. Zaten fırınımı yağladım. Hadi artık pizzalar gidin. Ha, tamam mı? Şimdi 2 tane daha yapacağım. Bunu yapmak biraz sürüyor. <laughs> Çünkü şimdi hiç oyun boyunca, bu kadar bölüm boyunca bu şekilde çalışmadım. O yüzden çalışma şekli değiştiği için biraz tuhaflık oldu. Tamam, 2'ye dilimledi, süper. Çok pişmiş istiyordu. Bunlar pişirip pişirip ben zaten şimdi şeye koyacağım. Oradaki saklayıcı bir yere koyacağım. Sipariş şeye çıkacak çünkü. Bütün pizzalar birbirine karıştı. Seni buraya koyuyorum. Seni çok piştin mi sen? Bu çok pişti, bu çok pişmedi. Bunun resminden belli zaten. Oh, bir siparişin içinde başka bir sipariş yetiştirmek yani biraz zor oldu benim için. Dur, bu da buraya.
Sonra bunu şöyle koysam, beklese bu burada. Pizzalarla konuşuyorum. Artık pizzalarla konuşacağım. Oh, yetiştirdik. Bu müşteriyi birazcık beklettik. Biraz daha... Aa, pesto sosunu unuttum ya. İnanamıyorum. Patlıcan ağacımı sulayarak kendimi affettirebilirim kendime. Olur olur. Al. Gönder gitsin. Gönder gitsin, yapıştır gitsin. Al al. Ben mi vereyim eline, ben mi vereyim yani? Zozum mozum diyorsun. Ne bu? Zozum. Ananaslı, mantarlı, soğanlı. Bir tane soğanlı mı yapayım? Bir tane soğanlı pizza yapayım, tamam. Bu olay sanki beni yavaşlatmaya başladı. Pesto'nun içinde fesleğen olduğunu biliyor muydun? Pizza ekstra fesleğen ne? 3 pizza mı? Bu ne diye sormasam 3 pizza olduğunu anlamayacağız arkadaş. Peynir olmamasıyla alakalı bir durum olmadığını düşünerekten ne istedi bu? Ha, fesleğen istedi. Şimdi benim de neyim vardı? Soğanlı bir tane pizzam vardı. O da zaten düz bir soğandan oluşuyor. Yani pizza değil. Pizzanın içindeki malzeme olarak. Ya ötekine pestoyu nasıl unuttum? Çok canım sıkıldı. Soğan gel. Tamam, bu pişti gidiyor. Bu pişti gidiyor. Bunu da atıyorum. Hadi. Ha. Tamam. <laughs> Seni böyle koysak. Sen orada pişerken seni buraya koy. Seni de buraya koyabilir miyim artık? Bunu dilimledik koyduk. Bu burada bekliyor. Bunu da dilimleyip koyuyoruz. Üçüncü koymuyorum. Çünkü <laughs> siparişi tamamlayacağım. Sanki biraz benim burada vakit geçirmem bu uygulama yüzünden biraz şey oluyor gibime geliyor. Bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Acaba uygulamaya, yani siparişe, kuryeye çok bir şey yapmasak mı? Neden orada hala ilk ona girememiş, berbat. Ne? İlk ona girememişiz puan olarak. Pizza, pesto, jambon. Tamam amca. Pizza, pesto, jambon demiş. Peynir dememiş ama pizza demiş yani. Çünkü pizza ve peynir bence ayrılmaz bir ikili. Ne dedi sen? Jambon. <laughs> Jambon diyor. Evet, bunu unutmuyoruz. Jambon önemli. Yani sanki böyle daha fazla müşteri geliyor gibiydi. Ben o sırada yapana kadar. Hala bunu şu an düşünüyorum. Kaçırılsaydım o sen de evet haklısın. Kesinlikle haklısın amca. Mantar, hamsi ve ananas birlikte ne garip olur. Duydum ki pesto ile güzel gidiyormuş. Öyle olsun. Çok pişmiş olursa güzel. Sen hikaye anlatıyorsun da. Tamam pesto diyorsun, ananas ve hamsi diyorsun. Tamam yani inat ediyorsunuz hamsi ve şeye, pizzada işte ananasa. Siz bilirsiniz, sizin zevkler ve renkler tartışılmaz. Mantar, hamsi, ananas. Peynir olmadığını belirtmiyor. Mantar benim hiç favorim olmayan bir besin. Mantar yiyemiyorum. Ama tabii saygı duyuyorum yani. Senin damağın, senin damak zevkin. Tamamıyla senin ve damağının olayı. Buna ben karışamam. Buna beni karıştırma.
Lütfen git. Bahşişini de bırak git. Yani az müşteri geliyor sanki. Karpuzlu pizza peynirsiz. Bir tarafına domates sosu ve zeytin koyacaksın. Diğer tarafına da pesto. <gasps> Peynir yok. Tamam, anladım. Karpuz dedi. Şimdi kafamda resmi canlandı. Bir tarafa pesto, bir tarafa bundan. Şimdi buna şey koyacağım. Zeytin koyacağım sanırım. Diğer tarafına pesto peynir. Aynen. Ay, gerçekten karpuz oldu. Çok güzel. Karpuz pizza. Ananastan daha iyi olacağına inanıyorum. Karpuz pizzanın. Bu acaba böyle tatlı olsaydı nasıl olurdu? Böyle reçel gibi bir şey olsaydı. Evet, pizzacımda yeni bir ürün çıkarabilirim diye düşünüyorum. Selam dostum. Siparişine geldim. Olur olur. Aslında çok da zaman almadı gibi, bilmiyorum. Sadece daha az müşteri geldi gibi. Hadi bakalım. Hadi son müşteriyi alacağım şimdi. Hawaii pizzası zaten kendisi entrika. Peki bunun ise pesto soslu Hawaii. Tamam. Çok pişmiş galiba, az önce ben pişirmeyi unuttum ama bir sıkıntı olmadı gibi, bilmiyorum. Tamamen neydi? Pesto jambon. Yetiştirmem lazım. Pesto jambon dedi. Hadi tıkla, hadi jambon. Hadi hareket. Ananas. Yine ananas. Ben ananas dedikçe bu oyun bana ananas veriyor. Bu çok pişmiş olana kadar müşteri gidecek yani. Hiç şu an mantıklı gelmiyor bana. Çok canım sıkkın bu bölüm. Anlayamazsınız. Kafamda sürekli bazı sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Acaba paket servisi kapatsam mı dükkanın? Şimdi tablomuzda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tablomuzda göreceğiz. Bu ne ya? Koskoca gün çalıştık. 73 dolar mı sadece? Bu mu? Yani küçümsemiyorum ama zaten fırınım bozulmuş. Çok canım sıkkın. Neden bu kadar azaldı müşteriler? Ben pizza dünyasında iyi değil miyim? Sponsorlarından özel duyuru. Ben bunlardan alayım, bol bol yapayım. En meyveli domuz yeşil rüya. Bunu yapana kadar zaten <laughs> bayağı bir zaman geçer. 2 tane hamsili güzel gibi. Tamam, sadece hamsi var. Kepekli soğan ve reyhan. Fesleğen İzmir'de reyhan deriz. Peynir, soğan, fesleğen sos. Üf, yordun. 2 tane hamsili demişti. Bak şimdi hemen siparişe başlıyorum. Tamam mı? Buradan da ne demiştik? Peynir, soğan, fesleğen sos. Peynir, soğan, fesleğenler ve sos istiyorum. Fesleğen. Al. Bu fesleğen. Bunu ye. Tamam mı?
Bu senin olsun. Fesleğen dedik, sos dedik, kepekli hamur demiş. Foo, nasıl olur bu? Of, çok mutsuzum. <laughs> Neyse bunları ben pişirmeye göndereyim bu arada. Şimdi fırını yağlıyoruz. Birazcık elimi hızlandırıyorum arkadaşlar. Bu dükkan böyle dönmez çünkü. Bakın bu dükkan böyle dönmeyebilir. Yani olmuyor çünkü böyle olmaz. Fesleğen sos soğan istemiş. Bak soğan ayrıntısını unutuyordum. Peynir, fesleğenler ve sos istiyorum. Sosun ne olduğunu söylemediğin için benim inisiyatifime bıraktığını düşünüyorum. O yüzden bana kalsa böyle. <gasps> Ne oldu ki? Süre doldu. Arkadaşlar aldığımız puanlar iyi de yani bu hiç ne ama patlıcanlar da artık insanlar patlıcan yemeyi bıraktı sanırım. Patlıcan dedim, patlıcan geldi. Bu oyun beni dinliyor şu anda. Nasıl bizi dinliyorlarsa ne konuştuğumuzu vesaire. Pesto ve peynirin birliği üstüne patlıcanla güzel. Bir sonrakine o zaman başka bir malzeme söyleyeceğim. Mesela sucuk. Olmaz, sucuk çok uzun. Sosis. Hadi bakayım sosis gelsin şimdi. Şimdi göreceğiz. Pesto ve peynirin birbirine üstüne patlıcan güzel olur mu? Pesto ve peynir. Yani berbat olur ama dediğim gibi işte yani insanlar böyle şeyler yapmayı seviyor. Bilmediği şeyleri denemeyi seviyor. <gasps> Bunlar da burada kalmış ya. İnanılmaz. Gittim bir de ona yanlış şeyi verdim. O pizza niye ilerlemiyor peki? Bunu ta gidip şimdi buradan çöpe atacağım. Hamsiyi de unutmayayım bari. Zazum siparişi çünkü şeye çıkacak, yola çıkacak. Bu bayağı bize zaman kaybettiriyor sanki. Bunu koymadan şu hamsiyi de bir yerine oturtmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, seni buraya gönderiyorum. Seni de buraya gönderiyorum. Anlaştık mı? Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Dans eden ayılar. Kepekli ve her şeyle. Et hariç pizzayı kesme. Kepekli ve her şeyle. Yaşasın. Et hariç mi demişti? Tamam, kepekli ve her şey. Keşke birazcık daha spesifik olsaydın. O zaman ben başlıyorum. Et hariç her şey. Bu et sayılmaz. Bu da sayılmaz. Bu da sayılmaz. Bu hiç sayılmaz. Bu sayılabilir. Bunu kullanmam. Bu değerli. <laughs> Kıymetli bu. Bitti işte bu kadar. Ablacığım zaten bunun tarifin bir adı var. Onu söylesene. Kesin bunun bir adı vardır. Kepek yemek. Başarım kazandık bu arada kepek yemekle alakalı. Kabul et. Gel gel. Olur. Neyse ki hata yapmadık. Yani 25 dolar 25 dolardır. Bir tane daha bakalım. Hamsili bir tane. Yani bir tane hamsili yapabiliriz.
Ağırlığını mı? Git git hadi git. O çocuk haklı. Bir Supreme pizzanın tadı domates sosuyla çıkar. Yalnız ben etleri diğer her şeyden ayrı tutmaya bayılırım. Aklında bulunsun. Ha, marinara peynirli pizza yap tane. Sucuk ve sosis bir yarısında. Mantar, dolma, biber, soğan. Bir pizza için yarısında domates. Ha, bunu ver işte bana abim. Bunu ver bana ya. Hemen şurada ben kolayıma gelen bir hamsiyi aradan çıkarayım arkadaşlar. Hemen hamsiyi aradan çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Ne demişti? Pizza için yarısı domates sosu dedi. Tamam bak şimdi. Sanırım yetiştiririm diye düşünüyorum. Sadece çok yavaş ilerliyor mouse. Heh, şöyle götürsem daha güzel olur. Nerede kalmıştık? Yarısında domates sosu, peynirli, sucuklu, domates, peynir, sucuk ve sos, diğer sosisli, tamam. Bak sosis geldi. Az önce sos gelecek mi diye sormuşum. Diğer yarısında domates sosu, peynir, mantarlı. Yine domates sosu, peynir, mantarlı, zeytinli, soğanlı ve dolma biberli. Zeytinli, soğanlı ve dolma biberli. Adamın pizza hakkındaki düşüncelerini anlamaya çalışmak gerçekten zordu. Yani şunu nasıl anladık? <laughs> Ay, söyle pizza bana söyle şarkını fırında pişmiş. Pizzalar kovalasın seni. Tamam tamam. Ah. Ya hiç kazanamıyoruz arkadaş. Bu ne böyle? Çok işler kesat. Nasıl dönecek bu pizzanın değirmeni? Daha artık almıyoruz lazım siparişi. O çok zor. Meyveli domuz falan diyor. Meyveli neyse. Pizza kültürüne kadar iyi görelim. Flam kuçan hazırla ne? Gitti bir puan sossuz bir Alman pizzası olur kendisi, pastırmalı ve soğanlı. Sossuz, pastırmalı ve soğanlı. Ne? Pastırma ve soğan. Peynir olacak mı peki? Benim için önemli olan buydu aslında. Pastırma ve soğanlı. Yani diyorsun ki ben kokacağım. Ben sonuna kadar kokacağım diyorsun. Seni tebrik ediyorum. Sonuna kadar kokmayı hak ediyorsun <laughs> soğanla ve pastırmayla. En az bir hafta kokma garantili pizzadan sipariş verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir puanı kırdın ama bir dahakine olmasın.
Da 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 da.
Sadece yarısı pastırma ve jambon olan pizza istiyorum.
Pa da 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 da.
Diğer tarafı umurumda değil, peynir koy gitsin. Peki pizzanın diğer yarısının ne suçu var? Bunun hakkında konuşmak ister misin? Bak, pizzadan yola çıkarak senin birazcık psikolojik olarak rahatlamanı istiyorum. Diğer tarafı umurumda değil, peynir koy gitsin. Ben direkt diğer tarafından <laughs> başlıyorum. Pastırma yarısı pastırma ve jambon olan. Bu tarafını önemsiyor ama. Ama ben bu önemsediği noktada belirtmediği şeyler olduğu için yine kendi yorumumu katacağım. Pastırma ve jambon.
Umarım beğenirsin. Afiyet olsun. Diğer yarısını ne yapacaksın bilmiyorum. Herhalde sevmediği birisine verecek. Pizzanın diğer yarısından malzemeden kâr ederim diyorsun. Sen çok çakalsın, aşağılıksın. Alicante'nin pizzasından daha iyi ama çok tatlısın. Yarısı ya yine yarısı bilmem neli, yarısı şöyleli, yarısı böyleli ya. 4 kere yarısından kes diyor. Ne diyorsun sen? Neyse bu konuşup anlatana kadar ben yapmaya başlayayım. Yoksa hep sipariş iptal olacaktı. Ne? Bir yarısı peynir ve sucuklu olması. Tamam. Yarısı peynir sucuklu, yarısı sadece soslu. Tamam. Yarısı peynir ve sucuklu. Diğer yarısı sadece soslu. Ha. Yani senin bak şimdi pizzadan kişilik analizi çıkaracağım artık. Senin canın bir şeyleri sıkılmış, tamam mı? Yani bir şeyi çok umursuyorsun ama diğer yarısını başkalarının sevdiği ya da önemsediği şeylere harcıyorsun. Yani pizzanın diğer yarısını kendi istediğin gibi bile söyleyemiyorsun. Lütfen. 48 dolar kar ettik. Bu ne? Bu ne? Aa, yeni malzeme geldi. Karides geldi. Artık karidesli pizza yapabileceğim. Yaşasın. Karides pizzaya çok yakışıyor bence. Ton balığı da çok yakışıyor. Yani hamsi yerine ton balığı olsaydı daha güzel olurdu. Yine neyim bozuldu? Isıtıcım bozulmuş. Sanki çok kazanıyordum ısıtıcıdan. 50 dolarım kaldı ya. Yaza özel menüsüyle popülerleşen karidesli pizza yerel pizzacıların yeni gözdesi. Sonuç olarak hayat bilimli pizzacısı gibi dükkanların pizza palozla yarışında hız kazandıklarını görüyorsunuz. Herkese bol şans. Falan. Tamam. Evet, harika. Mantarlı zeytinli. Bunu hazırlarız. Ne zaman olur? 6'ya kadar zaten. Sen bir konuşma, sus. <laughs> Ağzına tıktım lafını. Yarı yarıya Supreme pizza. Tamam, bana malzemeleri söyle. Bana başka bir şey anlatma. Bir de Zoz'un siparişimize bakalım mı? Hemen bakalım. 2 mantarlı, bir zeytinli. 2 mantarlı. Bir de zeytinli dedik. Bir zeytinli, 2 mantarlı. Neyse ki buralardan basit siparişler geliyor. Şeyde olduğu için, uygulamadan olduğu için. Şimdi diğer pizzayı hazırlamaya başlayabiliriz. Seni şuraya alıyoruz. Sen olurken ben yeni hamur koyayım ve anlamaya çalışayım. Yarısı pesto, yarısı kırmızı. Anladım gitti. Anladım gitti bile. Tamam mı? Sonra peynir geliyor. Sonra şunları gönderiyorum. Hadi git. Gel sen de buraya. Tamam. Fırını da yağlayacağım. Bunu keşke en başta yağlasaydım. Ama önemli değil. Hayır! Hayır! Hemen yeni bir tane başlatıyorum şu an. Zaten çok da şey olmamıştı gibi yani. Tamam, şimdi başlayalım. Sucuk, sosis, soğan, zeytin. Sucuk, sosis, soğan, zeytin, mantar ve dolma biber. Zaten ne kaldı ki, bu sıradan gittin yani. Ne güzel en üst sıradakilerle devam ettin. Bunu atıyoruz. Seni atmak istiyorum.
Heh. At. Yorum. Hayır. Dilimlemeyi unuttum. Hayır. Tüh, yine de açım mı? Ben anlamamak. <laughs> Niye böyle şeyler istiyorsunuz? <laughs> İyi pizza güzel pizzanın bilmem kaçıncı bölümünde. Evet, peynirli pesto soslu. Bir peynirli pesto soslu. Peynir, pesto sos, sucuk, soğan. Hepsi havada uçuşuyor şu an. Sucuk, sosis, mantar. Kolaydı. <laughs> Zeytin, soğan, dolma. Ben bu siparişi az önce yapmadım mı? Sanki buna benzer bir şey yaptım. Bak bütün hallediyor. Ben demek ki zaman yolculuğu yapmışım. Demek ki bir sonraki gelecek müşterinin pizzasını yapmışım. Bu da beğenmedi. Bir hata yapıyorum şu an. Ne yaptığımı fark edeceğim. Ananaslı karides kokteyli duydum. Hiç nefis. Eminim pizzada daha lezzetli olur. Karides, ananas, pizza. Bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Bunda bir tuhaflık olmayacak. Karides ve pizza istiyor çünkü. Ben hiç karidesin suratına bakmadım. Hii, bunları tek tek koyacağız değil mi? Eyvah. Çok özlemişim. Hiç özlememişim. Neydi karides? Ananas. Otomatik koymasına çok alışmıştım ben. Ama bir o kadar da özlemişim. Çünkü bu kadar kolay değildi yani. Bu oyun başlarında böyle hiçbir şey otomatik koymuyordu. Yani gerçi koysak daha iyiydi. Çünkü ona paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Sana pizza bağımlılığında iyi günler. Bana kepekli pastırmalı ve fesleğenli fesleğenli bir pizza. Kepekli. Kepekli diyor Duygu. Ne demiştin? Tamam, diğerlerinin önemi yok. Burada klasik, biz burada hemen kepeğin üstüne salçayı ve peyniri koyuyoruz. Kepekli pastırmalı ve fesleğenli pizza. Kepekli, pastırmalı ve fesleğenli. Değişik. Bunu denemek isterdim. Fesleğen ve pastırma güzel olabilir. Ama çok da kötü olabilir. İkisi de şu an böyle riskli gibi yani. Acaba pizzalar böyle ısıtıcıda mı bekletiliyor? Merak etmiyor da değilim bir yandan. Burada bir kupa var. Sıralamam. Ha, order up burası. 24. sıradaymışım ben. Bagdat pizzası, gerçek Napoli zası, lez et pizzası, kıtır kenar pizzacısı. Çok güzelmiş kıtır kenar pizzacısı, caf caf pizzacısı. <laughs> Ya, çok iyiymiş. Pizza kona bayılıyorum. Yeni tarifler duymak, yeni mutfak aletleri almak, bütün o mutlu yüzleri görmek. İşte bunun için yaşıyorum. Zeytinli fesleğenli pizza lütfen. Demek ki pizza şeyi varmış. Fuarı varmış. Zeytinli fesleğenli. Hemen geliyor bayım. Hemen geliyor. Zaten artık eskisi kadar iş gelmiyor sanırım. Bilmiyorum. Bu sefer böyle malzemeler arttı. Müşteriler azaldı. Eskiden 3 çeşit malzeme vardı. Bir sürü insan geliyordu. Bir sürü sipariş veriyordu. Artık eskisi kadar vermiyorlar. Çok şikayetçiyiz. Sokakta bak, dükkanın kirasını ben nasıl <laughs> karşılayacağım? Ekonomik kriz pizzacıları da vurdu. Vurdu.
Vurdu. Acaba diğer siparişleri de alıp hepsini yapabiliyor muyum? Eğer öyle yaparsam sanırım beni kurye siparişine oyun yönlendiriyor olabilir. Domates sosuna karides mükemmel oluyor. Pesto sosuna nasıl olur pizza? Tamam bak mesela bu dediğini anlamayacaktım ben. Domates soslu değil. Evet, bugün insanlar bana değişik cümle... Eskiden bu kadar karmaşık cümle kurmuyorlardı bence, bilmiyorum. Ya da bana öyle geliyor. Karidesli pizza. Tabii ki. Ay çok kaçırdım şeyleri. Bu kadar kaçırmıyordum. Hayır. Pizza yeteneklerim gitmiş olamaz. Olamaz. Aa, diğer pizza yapmam lazım. Ay kurye gelecek, bende pizza yok. Sadece yarısı pastırma ve jambon olan pizza istiyorum. Yarısı diğer tarafı umurumda değil. Bu ara böyle melankolik, depresif ne kadar tip varsa gerçekten bu pizzacının enerjisini düşürdünüz ya. Bitirdiniz ya. Neyse ben şey de yapacaktım. Şurada ne vardı? Zeytinli varmış. Hemen zeytinli yapıyorum. Sen umurumda değil dedin. Ben de o zaman umursayan insanların pizzalarına daha çok umursarım. Diğer tarafı neydi? Yarısı pastırma ve jambon. Peynir koy gitsin der kesin ama bu tarafına önem veriyor demiştik. Şu pişsin. Heh. Önce bunu pişirtelim mi? Pastırma ve jambon olan bir pizza istiyorum. Pastırma ve jambon. Değişik bir tercih. Değişik bir seçim. Neyse ki bunu da kaçırmıyoruz. Burada ne varmış? Ha, yeni şeyi gösteriyor sanırım. Peki bu ne? Deniz mahsulü malzemeler. Sebzeler, meyveler diye burada aslında koskocaman kitap varmış. Kendimi tebrik ediyorum bu zamana kadar. Çünkü... Ne? Ha. <laughs> Beni bekliyormuşuz. Bu zamana kadar çünkü hangisinin sebze meyve olup olmadığını çözmeye çalışan koca yürekli kendimi tebrik ediyorum. Biraz daha bir şey olabilir miymiş mi? Geldi kurye. Al bakalım. Yine çok az kar ettik. 40 falan kar ettik. Net diyorum ya. Bak o çok netim yani. Çok netim. Siber ana bana ekstra çıtır olsun. <laughs> Sucuk biber ananaslı pizza. Pekala. Sucuk, biber ve ananas. Niye o kadar sevindim bilmiyorum artık. Sevmediğim şeylerin üstüne gitmeye karar verdim ve onları kabullenmeye karar verdim. Yani insanların ananaslı pizzayı sevebileceği ihtimalini bile sevmeye başladım artık. Bu bölümde çok şeyler yaşadık, çok şeyler düşündük ve gördük arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. <laughs> Çok fazla karmaşa ve kargaşa yaşadık. Yani 73 dolar kar ettik. Sanki ben daha çok kar ediyorduk diye hatırlıyorum. Eğer öyle değilse Paket siparişlerinin hepsini bitirmeye çalışacağım. Anca o zaman dengelenir diye düşünüyorum ama o da normal siparişleri çok fazla karıştırıyor. Tavsiyesi olan varsa bekliyorum. Yoksa kendi yöntemlerimle yine bir şeyler deneyeceğiz. Ortaya karışık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve DK Gaming'e abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.